Bunu bana nasıl yaptın? Ben sana abi demiştim. İnanmıştım. Senden hiçbir zaman nefret etmedim biliyor musun? Ne olursa olsun. Ne yaşanırsa yaşansın hep sevdim seni. Sen benim aynı karından olmasak da abimdin. Hala anlayamıyorum. Aklım almıyor. Ölmek ne ki? Sakat kalabilirsin dediler bana. Haberin var mı? Neler yaşadığımdan haberin var mı senin? Ha? Hiç mi vicdanın yok senin ya? Ha? Onca gün nasıl bakabildin yüzüme? Affet ne olur. Sen o gün, sen o gün beni öldüremedin belki ama benim Fırat abimi öldürdün. Benim sırdaşımı öldürdün. Benim en yakın arkadaşımı öldürdün. Güvenmiştim be. İnanmıştım. Sen benim insanlara olan güvenimi öldürdün. Şimdi sen söyle. Nasıl affedeyim seni? Ha? Nasıl affedeyim?
Bırak yüzleşsinler.
Özür dilerim kardeşim. Sakın. Kardeşim deme bana. İnsan kardeşine bunu yapar mı? Ha? Senin için dünyaları alırdım karşıma be. Canımı istesen canımı verirdim. Arkamdan vurmana gerek yoktu.
Cihan, ben çok pişmanım. Vur, kır, öldür beni, gıkım çıkmaz.
Düşünmedim değil. Git dedim Cihan, al intikamını vur. Ama yapamadım. Niye biliyor musun? Çünkü ben senin gibi değilim. Senin elin gitti. Ama benim elim gitmedi. Benim elim bir zamanlar abi dediğim birinin canını kıymaya gitmedi.
Cihan benim elim kırılsın. Ben çok pişmanım inan. Ölümden beter bu pişmanlık Cihan.
Zerre acımıyorum sana. Sen hak ettiğini yaşıyorsun. Boğul pişmanlığında şimdi.
Amcam nerede?
Havuz başındaydı.
Amca! Sen ne biçim bir adamsın? He? Bunların hepsi senin başının altından çıktı. Hepsinin suçlusu sensin. Neler yaptığını biliyorum. Cevahir'e her şeyi söyleyen sensin. Hiç mi vicdanın yok senin? Hiç mi utanman yok? Sen ne zaman bu ailenin bir parçası olacaksın? Ne zaman ailene sahip çıkacaksın? Ha? Ne zaman?
Baran! Baran, lütfen yapma. Baran yapma ne olur. Bak elinden bir kaza çıkacak. Üzme beni lütfen.
Dilan bırak. Bırak sorayım hesabını. Görmüyor musun yaptıklarını? Bu adam bize daha ne kadar zarar verecek? He? Amcamız dedik. Sessiz kaldık. Şimdiye kadar babaannemin hatırına sustum. Eyvallah ettim. Ama artık sessiz kalmayacağım.
Tamam haklısın. Ama sakin olmak zorundayız.
Bitmedi. Bu adam iki kardeşi birbirine düşürüp hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Kanıma dokunuyor, anlıyor musun? Kanıma dokunuyor.
Baran!
Hasan! Hasan! Yazıklar olsun sana.
Ana!
Sus! Bana ana deme. Baran'ın söylediği her şeyi işittim. Bu mu senin karabeyliğin, babalığın? Keşke seni doğuracağıma taş doğuraydım. Fırat'ın da sebebi sensin. Ama suçlu sen değilsin. Suçun büyüğü benim. Senden ne olmuş ki baba olsun?
Eh yeter be! Sen onu Kudret'in çocuğunu kucağıma vermeden önce düşünecektin ana.